Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tower of Jump oynayacağız. Hemen takılarımı takıyorum. <laughs> Purple alıyorum. Bir saniye, bunu almayayım. Şu beyazı alayım. Niye? Çünkü bunu almıştım. Evet. Çok güzel oldu. Şimdi gidelim. Zaten bir dakika kalmış. Çok fazla geç girdim. Şöyle geçelim. Bu arada bu benim ilk videom. Onun için biraz acemiyim. Evet. Şimdi buralardan hemen geçelim. Acaba bitirebilir miyim? Yok, bitiremem. Biraz aşağıdayım. Fazla aşağıdayım yani. Arkadaşlar, bu Tower of Misery'ye çok benzer bir oyun aslında. Buradan geçmeyecektim ama neyse. Buradan geçtim. 10 saniye kaldı. 8, 7, 6. Bari şuradan çıkayım ya. Aslında bitirebilirdim. Ama neyse ya. Şimdikini bitirin. Çok güzel bir oyun oynayabilirsiniz. Evet, başladı. Başladı, başladı, başladı. Koş. Çekilin. Çekilin yoldan. Ha, niye dondu? Tabletten oynadığım için tabletim oyunu kaldırmıyor aslında. Ama işte onun için ara sıra donuyor. Tabletim böyle ağır oyunları ne yazık ki kaldıramıyor. Yani koskoca Roblox sonuçta. Çıkalım şimdi hemen buradan. Ay, kafam çarpmadı. Güzel. <laughs> Nasıl geliyorlar? Ben kesin burada öleceğim ya. Kesin öleceğim. Net öleceğim. Nereye zıplayacağım ha? Buradan direkt zıplayabiliyorum. <sighs> İyi ki düşmedim ya. Çünkü az kalsın düşüyordum. Bunlar da şey gibi plastik top var. Burayı da. Ha, böyle yapınca dışarıyı görebiliyorum. Uzaydayız. Uzay boşluğundayız. Altımızda hiçbir şey yok. Nasıl havada kalabiliyoruz ya? Ama tabii uzayda yer çekimi yok yani. Çok boş yaptım. Bitirdik. Çok hızlı bitirdik.
Ve daha 3 dakika var. Acaba tekrar mı yapsam? Yoksa durdursam mı? Yoksa biraz oyunu mu tanıtsam? Ne yapsam? Burada Animations diye bir yer var. Buradan yani hepsi ücretsiz bu arada. Böyle ne bileyim hareketler hareketler yapabiliyorsunuz. Floss işte herkesin bildiği müthiş meşhur dans. Tekle. Ya bu da maymun <laughs> dansı gibi bir şey yani. Kötüymüş onun için. Kill deyince kendimizi öldürüyor muyuz? Ha yok. Neyse. Parkuru tekrardan yapalım o zaman. Ya madem böyle şey oldu. Biraz gerinden... Oo. Nasıl zıpladım ya? Şimdi şurada arkadaşlar Halos diye bir bölüm var. Tabi bu Tower of Misery'de de var. Herkes biliyordur muhtemelen. Buradan 25 binse Black Halo diye bir şey alıyormuşsunuz. Mesela Golden Halo böyle kafamıza taktığımız şeyler. Ben şu anda melek gibiyim. <laughs> Kafamdaki beyaz çünkü. Ve Trails'larda böyle arkamızdan, benim arkamdan hani gökkuşağı şeklinde şeyler uçuyor. Onlar yani. Ama bunlar genelde daha ucuz oluyor yani kafamıza taktığımız o yuvarlaklardan. Yani böyle bir oyun. Güzel aslında, oynanabilir yani. Eğlenceli de bir oyun yani. Tower of Misery'de çok mu kötüsünüz? Bu oyuna girin, pro olun yani. Neden pro oluyoruz? Çünkü bu oyun gerçekten çok basit. Çok basit olduğundan. Yani tabii bazı yerlere zor ama yani basit sonuçta. Basit olduğunu hızlıca geçilebiliyor ki bu güzel bir yanı yani. Özellikle ben Tower of Misery'de 0 liram var. Hiç geçemiyorum. Hiç geçemediğimden dolayı yani bu oyunu da yeni keşfettim. Zaten Roblox'ta Tower of yazdığımızda onunla alakalı oyunlar çıkıyor. Bunu buldum ben de. Buna oynayayım dedim. Hop. İlk videomda bu olsun dedim yani. Sonuçta kolay bir oyun. Tower of Misery oynarsam sıkıcı olur çünkü hiç kazanamıyorum. Gene boşladım. Boş yaptım. Olsun. Şimdi zaten 40 saniye kaldı ama ikinci kez bitirdim. Allah. Niye çıkamadım ya. Evet, ikinci kez bitirdik. Şimdi yeni tur başlamak üzere. Direkt aşağı atlayacağım ben. Ha, şuraya atlasam ne olur? Şuraya atlayayım mı? Oo. Ya atladım aslında ama ölelim bari.
Daha basit. Aşağı ineriz. Tamam. 4, 3, 2, 1, 0. Evet, yeni tur başladı şimdi. Bakın. Ya, muhtemelen tanıdık bir yerdir. Öyle diye düşünüyorum. Ya, gene aynı yer çıktı. Az önceki parkurda da buraya oynadık. Olacak iş değil. <laughs> Bir de böyle bir sıkıntısı var ne yazık ki oyunun. Yani aynı parkurları tekrar tekrar verebiliyorlar. Yani bir kulenin içinde aynı parkurları 4 dakika içerisinde verebiliyorlar yani. Aslında tam olarak anlatamadım ama neyse. Allah. Ya düşeceğim. Üf, düşüyordum ya. Ha, hayır. Ah. Şimdi burada bunu açacağım. Çünkü ben bu toplardan hiç geçemiyorum. Keşke checkpoint olsa. Ama böyle daha başka parkur oyunları da isterseniz söyleyebilirsiniz. Mesela ne bileyim yani. Tower of'lardan olabilir. Zaten kule. Ya da normal adı parkur olanlar var. Çok fazla kişinin oynadığı ama onlar checkpoint'li. Buraya gerçekten bunu mu koymuşlar? Ben burayı hiç geçemiyorum. Allah, düşeceğim şimdi kesin. Kesin düşeceğim. Bakalım. Aha. Aşağı kadar düştüm, evet. Şimdi burayı geçip tekrardan geleceğim. Yoksa çok uzuyor. Zaten 8 dakika olmuş. Bu nedir? Ya. <laughs> Evet, geçtim ben orayı. Yani biraz zor geçtim ama sonuçta geçtim yani. Şimdi bu böyle küp, kare küp. Dönüyor mu bunlar? Hop, bitirdik. Yani biraz zor bitirdim aslında. O turuncuyu hiç geçemiyorum. Evet arkadaşlar, bitirdik. Çok da uzun olmasını istemiyorum videonun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı da unutmazsanız sevinirim. Görüşürüz.